Merhaba herkese. Linux kullanırken başınıza gelen o sinir bozucu ağ sorunları var ya, işte onlarla nasıl başa çıkacağınızın sırlarını bugün birlikte keşfedeceğiz. Sizi adeta bir ağ sihirbazına dönüştürecek beş tane temel komuta bakacağız. Hazırsanız hadi başlayalım.
Ah, işte o meşhur an. Her sistem yöneticisinin kabusudur. Bir kullanıcı size gelir ve ağzından sadece şu iki kelime dökülür. Çalışmıyor. Bu kadar belirsiz bir sorun karşısında nereden başlayacağınızı bilmek, inanın bana, her şey demek.
Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Şöyle bir tecrübe var ki bu çalışmıyor denen sorunların yüzde sekseninde asıl suçlu, evet, ağın ta kendisi. İşte tam da bu yüzden birazdan göstereceğim o teşhis araçları var ya, onlar bir sistem yöneticisinin en yakın arkadaşı gibidir. Peki bu ilk müdahale çantamızda neler var? Hemen bir bakalım. Önce S S H ile portları kontrol edeceğiz. Sonra dig ile D N S'i çözümleyeceğiz. Ardından T C P dump'la canlı trafiğe bir göz atacağız. Tracepath'le paketin izini süreceğiz ve son olarak curl'le H T T P hatalarını anlayacağız. İşte yol haritamız bu. Her bir adımla sorunun köküne doğru ineceğiz.
Haydi o zaman ilk aracımızla başlayalım. Konumuz dinlenen portları kontrol etmek. Bunun için de S S komutunu kullanacağız.
Peki nedir bu S S? Açılımı Socket Statistics, yani soketleri, bağlantıları araştıran bir araç. Eskiden Netstat vardı, belki hatırlarsınız. İşte S S onun çok daha modern ve hızlı bir alternatifi. Aslında temelde cevapladığı soru şu: benim kurduğum servis gerçekten dışarıdan gelen trafiği dinliyor mu, hazır mı?
Bakın şimdi komutu çalıştırdığımızda ne oluyor? Sudo ss toolnoop yazdık ve karşımıza böyle bir çıktı geldi. Bu liste bize çok şey anlatıyor. Mesela bakın, seksen numaralı portta bir web sunucusu çalışıyor. yirmi iki numaralı portta da S S H aktif. İşte bu, sistemin en temel servislerinin ayakta ve sağlıklı olduğunun ilk kanıtı. Yani özetle S S ile ne öğreniyoruz? Birincisi, bir portun açık olup olmadığını anında görüyoruz. Mesela web sunucusu için port seksen gibi. İkincisi, o portu hangi uygulamanın kullandığını tespit ediyoruz. Hatta bazen mesela altı yüz otuz bir portundaki CUPS gibi hiç beklemediğiniz gereksiz servisleri bile ortaya çıkarabiliyor. Bu yüzden bu komut bir güvenlik duvarı kuralı yazmadan önce atmanız gereken ilk adımdır. Çünkü neyi koruyacağınızı bilmeniz lazım, değil mi?
Tamam, diyelim ki servisimiz çalışıyor, portlar açık ama hala bir sorun var, bir türlü erişemiyoruz. İşte o zaman şüphelenmemiz gereken bir numaralı zanlıya geliyoruz, D N S. Şimdi de dig komutuyla D N S'i nasıl çözümleyeceğimize bakalım.
Dig, D N S sunucularına soru sormak için kullandığımız temel bir araç. Aslında cevapladığı soru çok basit. Sorun D N S'te mi? Yani bir siteye erişemediğinizde acaba site mi kapalı yoksa bizim bilgisayarımız o sitenin ismini I P adresine çeviremiyor mu? İşte dig bize bunun cevabını anında veriyor.
Bakın, Dig ne kadar esnek. Sadece ondernet nokta net'in I P'si ne diye sormakla kalmıyoruz. Google'ın mail sunucusu hangisi diye de sorabiliyoruz. Hatta daha da güzeli, sorguyu kendi D N S'imiz yerine doğrudan Google'ın D N S'ine yani sekiz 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 sekize sorabiliyoruz. Bu neden önemli? Çünkü bu sayede sorunun bizim kendi ağımızdaki D N S'ten mi kaynaklandığını yoksa genel bir problem mi olduğunu anında ayırt edebiliyoruz. Müthiş bir özellik.
Sıradaki aracımız biraz daha heyecanlı. Ağ trafiğini böyle canlı canlı olduğu gibi izlememizi sağlayan bir komut. T C P dump. Hani Matrix filmindeki gibi akan yeşil kodlar vardır ya, işte bu da ağın Matrix'i gibi bir şey. Bu komut güçlü bir paket analizcisi. Yani ağ kartınızdan geçen ham veriyi size olduğu gibi gösteriyor. Ve sorduğu en kritik soru şu: gönderdiğim istek sunucuma kadar ulaşıyor mu yoksa yolda bir yere mi takılıyor? T C P dump'la bunun cevabını net bir şekilde alırsınız.
T C P dump kullanırken birkaç önemli noktayı aklınızda tutmanızda fayda var. Birincisi, bu komut sudo yani root yetkisi gerektirir çünkü doğrudan donanıma erişiyor. İkincisi, o kadar çok veri akar ki genellikle port seksen gibi filtreler kullanmak istersiniz. Üçüncüsü, W parametresiyle yakaladığınız trafiği bir dosyaya kaydedip daha sonra Wireshark gibi programlarla detaylıca inceleyebilirsiniz. Bu arada Wireshark'ın komut satırı kardeşi olan Tshark da çok güçlü bir alternatiftir. Aklınızda bulunsun.
Peki bir paketin internetteki yolculuğunu nasıl izleriz? Yani A noktasından B noktasına giderken nerelere uğruyor, nerede yavaşlıyor, nerede takılıyor? İşte bu soruların cevabı için tracepath komutuna bakacağız.
Bu komut adından da anlaşılacağı gibi bir paketin izlediği yolu takip ediyor. Yani yol boyunca geçtiği her bir atlama noktasını, her bir router'ı size gösteriyor. Kısacası ağdaki yavaşlığın veya kesintinin tam olarak nereden kaynaklandığını bulmanızı sağlıyor. Veri paketleriniz için bir nevi Google Maps gibi düşünebilirsiniz. Şimdi gelin Google nokta com'a giden bir paketin yolculuğuna bakalım. Bakın, ilk durak bizim yerel modemimiz. Sonraki duraklardan biri internet servis sağlayıcımız. Hatta dokuzuncu durakta Sofya'daki yani Bulgaristan'daki bir router'a uğruyor. onuncu durakta Google'ın sunucusuna ulaşıyor ama sonra yanıt yok diyor. Eyvah, sorun mu var? Hayır, bu genelde bir sorun değil. Google gibi devasa servisler güvenlik için bu tür denemelere cevap vermeyi biliyorlar.
Yani bu çıktıları okurken bazı işaretleri bilmek lazım. Dediğim gibi yanıt yok her zaman bir hata anlamına gelmez. Bazen asim diye bir şey görürsünüz. Bu da paketin gidiş ve dönüş yollarının farklı olduğu anlamına gelir. Sizin asıl dikkat etmeniz gereken şey ne biliyor musunuz? İki durak arasında gecikme süresinde ani bir fırlama var mı? İşte o fırlamayı gördüğünüz yer büyük ihtimalle sorunun yaşandığı yerdir.
Ve geldik beşinci ve son aracımıza. Bu komut bir sistem yöneticisinin elindeki gerçek bir İsviçre çakısıdır. Konumuz H T T P hatalarını anlamak ve bunun için de curl komutunu kullanacağız.
Şimdi curl tek başına çok güçlü bir araç ama sihirli olan verbose yani verbose parametresi. Bu parametre bir web isteğinin ve gelen cevabın bütün arka planını size döker. Yani aslında sorduğu soru şu: bu bir dört yüz dört hatası mı, beş yüz hatası mı, yoksa bir S S L sertifika sorunu mu? Tarayıcının size sadece hata sayfası gösterdiği yerde curl V size bütün perde arkasını anlatır.
Peki curl V neden bu kadar vazgeçilmez? Çünkü size tam olarak hangi H T T P durum kodunu aldığınızı gösterir. iki yüz mü, dört yüz dört mü, beş yüz iki mi? Sunucudan gelen bütün başlıkları incelemenizi sağlar, S S L sertifikasının detaylarını ve bağlantı sürecini kontrol edebilirsiniz. Özellikle yük dengeleyiciler veya reverse proxy'ler gibi karmaşık sistemlerde hata ayıklarken inanın bana hayat kurtarır.
Ve şimdi tüm bu anlattıklarımızın özeti niteliğinde belki de en önemli tavsiyeye geldik. Tecrübeli sistem yöneticilerinin asla unutmadığı altın bir kuraldır bu.
Gerçekten de öyle. Bazen terminalde bu komutlarla geçireceğiniz kısacık bir otuz saniye size o karmaşık satır satır log dosyalarının içinde kaybolacağınız saatleri geri kazandırabilir. İşte bu araçların size sunduğu en büyük değer bu. Zaman ve verimlilik.
Bitirirken topu size atıyorum. Bu komutlardan hangisi sizin en sık başvurduğunuz, sizin hayat kurtaranınız oluyor? Belki de sizin de bu listeye ekleyeceğiniz başka komutlar vardır. Bir düşünün, bu araçlar elinizin altındayken bir sonraki çalışmıyor şikayeti geldiğinde ne kadar daha hızlı olacaksınız?